Bir girişimci dedesinin yıllardır biriktirdiği takvim yapraklarıyla yeni bir sektör yarattı. Sosyal medya üzerinden takvim yapraklarını satışa çıkardı. Sevdikleri için farklı bir doğum günü hediyesi arayanlar takvim yapraklarına büyük ilgi gösteriyor. İşte o nostaljik hediyeler.
Bir gün
Fatih Demir yirmi beş yaşında genç bir girişimci. Dedesinin üzerinde hadis var diye atmaya kıyamadığı takvim koleksiyonunu bugünlerde farklı bir amaç için kullanıyor.
döneceğim inşallah. Ee, bir gün teyzem e, benim doğduğum günün takvim yaprağını hediye etti bana. E, benim çok hoşuma gitti gerçekten bu. Hmm, sonrasında ben de e, bir arkadaşıma onun doğduğu günün takvim yaprağını hediye ettim. Hmm, sonra ondaki sevinç, ondaki e, bu heyecan benim çok hoşuma gitti. Sonra dedim ki bunu yaşamaya herkesin hakkı var. Yani bunu e, satma fikri o zaman doğuştu, doğdu gerçekten.
Takvim yaprakları en çok doğum günü hediyeleri için tercih ediliyor. Örneğin şu an elimde görmüş olduğunuz yirmi üç Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihli takvim yaprağı. Bu da bana hediye edildi.
Koleksiyon oldukça geniş. bin dokuz yüz elli yedi yılından bu yana birçok tarihi mevcut. Ancak bazı günler bulunmayabiliyor.
Bir müşterim e, istemişti, bir banka açılışında Cumhurbaşkanımızla, e, Başbakanımızla karşılaşacaktı. Onlara e, bir jest yapmak istediler kendileri ama e, bin dokuz yüz elli dört maalesef yok Cumhurbaşkanımızın doğduğu tarih.
Koleksiyonda birbirinden önemli isimlerin doğum günlerinin takvim yaprakları da var. İşte onlardan bir tanesi Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dokuz gününe ait takvim yaprağı.
Takvim yapraklarının en önemli özelliği tamamen orijinal olması. Hiçbir baskı ya da fotokopi durumu söz konusu değil.
Bir tane müşterim vardı, şey bile dedi yani, e, çok ucuz satıyorsun, ben iki yüz T L göndermek istiyorum sana dedi. Yok dedim, fiyatı standart. E, fiyatlarımız e, kargo ücretsiz oluyor. Zarflı bir şekilde otuz beş T L, bu sandıklı sunumumuz da kırk beş T L.